Bayram denince akla ilk olarak alışveriş geliyor. Alışveriş denince de bayramlık.
Ramazan bayramına sayılı günler kaldı. Bayram hazırlıkları başladı. Konya'nın tarihi çarşılarından biri olan Bedesten'de alışveriş yoğunluğu yaşanıyor. Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Bayram hazırlıkları başladı malum biliyorsunuz. Satışlar ne durumda şu an?
Çok şükür satışlarımızda bir sıkıntı yok. Elhamdülillah işlerimiz güzel. Ramazan'ın bereketini yaşıyoruz.
Şu an çok yoğunuz. Özellikle cumartesi pazar çok yoğun geçti. Ürün yetiştiremiyoruz şu an yani.
Çok şükür satışlarımızdan memnunuz.
Bedesten esnafı yoğun mesaide. Özellikle de Küçük Osman.
Balon.
Bayram için mi satıyorsun? Ne kadara satıyorsun balonları?
Bu 5 liraya, bunu 10, içinde 5 tane var, 10 liraya satıyorum.
Evet, çarşı yılın en hareketli günlerini yaşıyor. Bayramlık almak isteyenler çarşının yolunu tutuyor. Bayramlık ilk olarak çocuklara alınıyor.
Kızım var, iki küçük kızım var, onlara alışveriş yapacaklar.
En başta çocuklar önemli olan değil mi?
İlla ki çocuklar, biz ne olsa giyer. Çocuklar mutlu oldu mu yeter.
Neler alacaksınız?
Bakıyorum, bir şey almıyorum.
Beğendiğiniz var mı peki?
Bir etek alacağım, o da yok.
Çocuklara aldık mı?
Çocuklara bir kısmı aldım, diğeri almadım.
Önce çocuklara veriyoruz.
Ne alacağız çocuklara?
Yani normal bayramlık kıyafetlerini alıyoruz. İşte ayakkabı, elbise.
Kadın, erkek ve çocuk bayramlıklarını araştırdık. Peki bu bayram bayramlıklar için bütçeden ne kadar ayırmamız gerekiyor?
En fazla tercih edilen ürünlerden bahsediyoruz.
Evet, şu an tunikler en fazla tercih edilen.
Peki fiyatlarımız ne durumda şu anda?
Fiyatlarımız böyle tuniklerde 450-500 civarı.
Pantolon grubu bunların altının tamamlayıcısıdır. Şöyle söyleyeyim, 200'den başlıyor. Onlar da 400'e kadar.
Bunun fiyatı nedir şu anda?
Abi bunun fiyatı 300 TL.
Bu kotumuz gömleğimizle birlikte toplamda bir erkeğin maliyeti, bayramlık maliyeti ne?
Abi, Kotumuzun fiyatı 350 TL. Yani ikisi 600-650 bandında çıkıyor.
Şöyle bir kıyafetimiz var örneğin. Bu erkek çocuğumuz için.
Evet, erkek çocuğu için kot takım, üçlü bir takım.
Şu anda fiyatı nedir bunun?
385 lira etiket fiyatımız.
Kıyafetlerin üzerine bir de ayakkabıları ekledik. Ve işte bayramlık maliyeti.
Şöyle bir kadın ayakkabımızı görüyorum ben. Bunun fiyatı nedir şu anda?
Aşağı yukarı 300 civarı bunların fiyatları. Yani bu tarz ayakkabılar 300 gibi, 350 gibi fiyatında değişiyor.
Elimizde bir erkek ayakkabısı var. Peki bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı da 550 lira.
Hatta çocuk kıyafetine bir fiyat aldık ve sadece ayakkabı kaldı. Çocuk ayakkabısının fiyatları ne kadardan başlıyor?
200 liradan başlıyor. Diğerleri de güncel olduğu için fiyat olarak bir tık daha yüksek. 300, 350 civarında, 400 civarında.